Anlatacağım demiştin. Abi 8born'la anlatılacak çok bir şey yok. Yani gece gündüz çalışıyoruz. Ayın ikisine bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorum hala. Çok stres oldum. Niye o kadar bir stres yükledim kendime onu da bilmiyorum. Yani çok basit bir cevap var arkadaşlar. Yetişemiyor. İşte duyuracağım. Ama yüzdelik olarak sorarsanız şu an server aslında bitti. Yani server açılmaya hazır hale zaten bugün ya da yarın geliyor. Eksikleriyle birlikte. Önemli değil o eksikler. Açıldıktan sonra da düzenleriz. Ama diğer beklediğim şey tam oturmadı. Orada biraz detay kastık. O da bitince zaten çatırt diye gömeceğiz. Yani %95'lerdeyiz yani. %95 artı son yırtınışlar. Ben de bir önce bitsin ve rahatça yatayım istiyorum. En azından bir gün şöyle hiç düşünmeden yatayım. Çünkü gece uykumdan uyanır oldum abi. Baya baya uykumdan uyanıyorum. Amına koyayım EİGHTBORN diyorum. İniyorum işte bakıyorum kimler ayıksa onları organize ediyorum. Çalışıyorum. Yatıyorum kalkıyorum. Çok yoruldum yani. Bir tık darladı. Kaç aydır son 7 gün. Abi öyle olmuyor işte. Arkadaşlar ben de niye bu konuda baskı yiyorum bilmiyorum ama sürekli bir tarih verme zorunluluğunda bırakan izleyici oluyor. Evet planlarımız böyle değildi ama böyle oldu. Ne yapayım? Kendimi mi siktireyim oğlum? Ne yapayım yani? Götümüzü yırtıyoruz diyorum bak, uyumuyoruz diyorum. Geberiyoruz diyorum. Anamızı babamızı görmüyoruz diyorum. Ellerimiz titriyor sinirden diyorum. Hala diyorsunuz ki ya 7 gün 7 gün. Abi ne yapayım? Yani ben büyücü değilim ki fıçık fıçık yapayım olsun. Tam performans çalışıyor herkes. Tam performans. Ne yayın hatırlar olduk ne şey olduk. Ya anlıyorum, haklılar da bu arada. Ya Discord'da takip edenler görüyor. Bana mesaj atanlar oluyor oğlum. Abi yeter 7/24 Discord'da çalışıyorsunuz biraz salın diyenler oluyor. Şimdi görmeyenlere şey geliyordur yüksek ihtimal. Lan bunlar da açacağız açacağız diyor falan. YouTube'da mutlu yazıyorlar. Beklentiyi arttırıyorlar. Ya vallahi biz beklenti falan arttırmıyoruz. Biz sunucuyu açılacak hale getirmeye çalışıyoruz gece gündüz. <clears throat> EİGHTBORN kliplerini izleriz. Tam o EİGHTBORN kafasına bir de özlüyorum ya. Özlediğim için şey oluyorum. Ne derler? Hani açmak istiyorum ve daha çok hırslanıyorum böyle oyun oynayabilelim diye. Abi yeni baronlar illegal limit için gelmişti. Alparslan'ı öldürmüştüm. İllegal limit kalktı. Alparslan bir rollback gelir mi? Yok gelmez. Ölen karaktere gelmez oğlum. En azından Ramazan'da şöyle sunucuda mucuda oynayacağız yani. Hani o konuda bir sıkıntı yok. Yarım yamalak bir şey 3 gün 5 gün bu babamın şey lafı gibi geliyor. Gideceğin yere 10 dakika 5 dakika geç git ama acele edip kaza riskine girme. Bir başkasının canına sebep olma. Kendi canına sebep olma. 3 dakika 5 dakika geç git der hep bana. Sürekli kendime onu tekrarlıyorum. Tamam evet yardırıyorsun ama bir şeyleri bozuk ve yarım yamalak yapmak yerine daha sağlıklı ilerle. 3 gün daha bekle, 2 gün daha bekle diyorum.
Zikri olsaydı bir ay önce full artı full hazır olurdu bence. Olmaz da abi. O 6-7 ay koy ona. <laughs> 6-7 ay koy. O iş öyle değil. Şimdi şu algı değişmeli. Biz server 7 aydır kapalı ama ne yazık ki biz 7 aydır çalışmıyoruz. Biz o kadar bunaldık ki 1,5 senede. En sonunda şöyle olduk. Arkadaşlar buna bir sezon finali verelim. 2-3 ay dinlenelim. Hiçbir yenilik falan getirmeden ikinci sezona geçeriz dedik. O 2-3 aylık bekleriz dediğimiz süreç 4-5 aylara çıktı. Ve 5 aya geldiğinde 4,5-5 ayken dedik ki ya bir şeyleri değiştirelim. Madem bu kadar bekledik böyle izleyicinin karşısına çıkmak olmaz. Ayıp olur dedik. Yine izleyiciyi düşünerek orada mecbur. O zaman şunu yapalım, bunu yapalım. Ulan bu çok eskiymiş, bu çok şeymiş. O dönemler bana sorduğunuz zaman şey diyordum. Ya açarız oğlum 10 güne, bir haftaya, 2 aya falan diyordum ama o değiştirelim diye karar verdiğimiz şeyler bayağı temel sistemler olduğu için hep yavaşladık. Son 2 aydır, 2,5 aydır full çalışıyoruz. Burada bir hata var. Burada ne gibi hata var? Keşke o dinlenelim dediğimiz yerde birazcık daha yürütseydim ben ama hiç halimiz yoktu. Hiç mi nefret ediyorduk yani. Hatırlayın ya bunların 7 ay öncesini, abi 8born'u bir durdursam mı? 8born seni çok yoruyor, ekibi çok yordu. Normal yayınları özledik, hayatınız kalmadı diyen sizdiniz ya. İşte o dönem ben aynen ya bırakalım dedim. Şimdi tam tersi darlama oluyor. Böyle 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 altından kalkacağız inşallah. <clears throat> Yine 8born açıklaması yaptırmışsınız adama. Abi açıklama istemeleri en büyük hakları ya. En büyük hakkınız yani. Hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü en az ben de sizin kadar özledim. Bütün ekip de özledi. Sabah 9-10'lara kadar çalışıyoruz. Ben notları bırakıyorum, yatıyorum. 5 saat sonra kalkıyorum. Oturduğum gibi yayından önce bile çalışmaya devam ediyorum. Yani maksimumdayız yani, onu bilin. Gönlünüz rahat olsun. Dur kemi büyüteceğim. Şöyle bir dursun bakalım. Evet, bütün ekibin ellerine sağlık. Yani Utku ve şey başta olmak üzere Utku bilhassa yani. 7/24 bilgisayar başında aylardır hiç kalkmayan o. Yani Utku kadar hızlı biri bulunamazdı yüksek ihtimal. Şu an Utku yerine başkası olduğunu hayal ediyorum. Zikra'yı küçümsemek için değil, asla yanlış anlamayın. Ama mümkün değil, ilerlemezdi. Şu aşamaya gelmezdik. Artık listenin, elimde bir liste var çok kalabalık. O listenin %95'i bitti. Ve 2 ayda, 2,5 ayda bu seviyeye geldik. Çok şükür ki.
Yenilikleri merak et. Yeniliklerim oğlum işte bu çok saçma. Bak EİGHTBORN açılması yenilikleri için merak ediyorsan o senin için bir yayın demek. Bir yayın görürsün. Bizde böyle ağam şam mod sıfırdan yazılmadı. Biz modu adam ediyoruz. Evet yenilik çok ama hani benim hedefim o değil. Benim hedefim sunucu açılsın ve rollere başlayalım. Sistem zaten sürekli gelişecek. Telefon, evet telefon bir zaman kaybettirdi ama telefon da çok detaylı arkadaş. Zikra'nın bayağı emeği var. Ulan EİGHTBORN yapan Zikra'dır. 1,5 sene Zikra başında durdu yani. Onun hakkını yer miyiz lan? Manyak mısın? Introyu çok merak ediyorum, trailer'ı. Ne introsu ya? Intro falan yok. Introya zaman mı kalır? Ya bak size dürüstçe bir şey söyleyeyim. Ben Saruhan'a bir şey hazırlamak istiyordum. Saruhan'ı siktir ettim 4 gün önce. Sordular bana. Dedim ki Saruhan'ı falan siktir edin. Koy götüne dedim ya. Koy bırak boş ver. Yemişim Saruhan'ı. <clears throat> 4,5 aydır çalışılan bir şeyde yenilik olması bekleniyor abi. Tabii ki de bekleyin ama sizin gördüğünüz ve görmediğiniz şeyler var. Mesela atıyorum altyapı. İşte abi şu clothing sistemini komple değiştirelim. Abi onu değiştirirsek yaklaşık olarak 17 tane script etkileniyor. Siktir et, değiştir. Sen belki onu görmüyorsun ama o iki haftalık iş mesela, bir haftalık iş. Öyle böyle değil. Telefonu değiştiriyorsun ya, o telefonla bağlantılı her şey değişiyor. Sıfırlanıyor bütün her şey. Sonra o telefonun yanında o script eski kalıyor. Eski kalanı yakıştıramıyorsun oraya. Ulan aynı şey belki ama kodları çok yanlış yazıldığı için ya da hazır aldığımız sistemde çok boktan bir yazım olduğu için baştan çiziliyor onlar, yapılıyor, yazılıyor. Sisteme ekleniyor. Baktığın zaman sen aynı şeyi görüyorsun ama altı sapasağlam olmuş. Ne diyorsun lan Emir? Abi bak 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 artık kafayı yiyeceğim, yazıp yazıp duruyorum. Ne yazıyorsun? Abi scriptler çalınabilir ve çalınırsa ne olur? Scriptler çalınabilir. Valla yani çalınabilir abi. Biz artık o işleri geçtik ya. Çalan çalsın ama. Bakarak yapıyorlar zaten. Birçok serverda görüyorum. Hep herkes herkesin serverından bir fikir elde ediyor ya. Oğlum biz karakter seçme ekranını yaptık. Karakter seçme ekranını yaptık. 3 gün sonra NoPixel aynısını koydu. Önemli değil ya. Bizden çalmış olmuyorlar. Adam beğenmiş fikri yapmış. Aynen tahta direklerden temelleri betonermeye çevirmek gibi bir şey oluyor. Keşke zaman olsa da sıfırdan yazsak ama olmaz. Abi artık operatör firmasını sövmeyeceğiz değil mi? Neyi?
Ha bari oruçlu yayın yasağı olmasın sonra olsun. Dur abi onları karıştırmayın şimdi. Hepsini planlıyoruz. Abi çekiliş yapabildim mi? Hayır hala yapamadık abi. Hala cevap alamıyoruz. Daha 3 kaç? Geçen cumadan önce gene aradık. Maili tekrarlayın dediler. Bir daha mail attım. Bekliyoruz hala. En sonunda gideceğim yani. Ankara'ya mı nereye gitmem gerekiyorsa İstanbul'a gidip yüzde yüze konuşacağım. CS gerek abi full screen bir yayın yap, bir chill bir zaman bir de saçını toplar mısın? Tamam hadi. Soru cevap yeter hadi. Senkronizasyon problemi. Ne o ya? Abi bu ev olayını anlattın mı? Cumartesi bayağı düşünceliydin. Ev olayı daha sonuçlanmadı da benim huzurum tadım kaçtı yani. Ben sözleşmem bitince giderim bu evden. Direkt oyuncular açılacak mı yoksa yok. 3-4 gün oyunculara yayın yasaklı açılacak. O 3-4 günde zaten biz artık yayınlarda sistemleri ben tanıtıyor olurum. Bir güzel hype'lanırız. Bir güzel gaza geliriz. Klipleri mlipleri izleriz. Bir rolleri hatırlarız. Ondan sonra pataküte. Bir server hiçbir zaman yani eğer ki böyle Twitch ortamında izleniyorsa şey olmamalı. Yayın serbest ilk günden açılmamalı. Yoksa her yerde bug olur. Kötü bir görüntü olur yani. Ev olayı nedir? Hataları bulmamız. Tabii oğlum biz bile mesela 6 kişi giriyoruz. Bir sistem sapasağlam tik atmışız. 6 kişi, 6 kişi 3 kişi diyor ki burada böyle bir sorun var. Ona ulan biz test ettik niye görmedik? Öyle öyle. Asıl test sunucu açıldığı zaman başlar. Öyle toplayıp milleti 80 kişi yaptırmak da olmuyor. Harbiden oynaması lazım insanların ve bizim oyuncular zaten tecrübeli bu konuda. Çatır çatır notlarını alıyorlar. Utku da onları pataküte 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 fixleyecek ilk bir hafta. Bilmiyoruz işte 150 kişi 200 kişi olsa ne olacak bilmiyoruz. Bakacağız. Allah utandırmasın yani. Bu kadar bekledik bari düzgünce oynayabilelim. Yayın yasağı DC'de dahil mi? O ne demek ya? Kaç kişilik açılacak? Valla ilk başta abanmamak için bir görebilelim diye benim planım 100 ila 120 arası. 124 düşünüyorum ben. Sonra arttırmayı planlıyorum. Bakacağız. Evet. Ya burada en önemli şey ekonomi abi. Ekonominin piç olmaması için herhangi bir açık. Allah'tan Zikra çok güzel bir panel bıraktı bize. O panelde güzel takip edebileceğiz. Çünkü ister istemez. Ya EİGHTBORN oyuncusu da olsa bir yerde art niyet girebiliyor kimisine. Bir bug buluyor, söylemiyor, sömürmeye çalışıyor. Şimdiki panelimiz çok sağlam olduğu için hiç korkum yok.
Abi kendi simülasyon oyunu yapmayı düşünüyor musun? Çok istiyorum. Bununla ilgili yatırım bile ayırdım kafamda. Ama işte EİGHTBORN. Şu 8born'u bir açalım. Bir başlayalım. Ondan sonra akacağız. Ev olayı nedir? Ya evde bir sıkıntılar var. Bir takım anlaşmazlıklar var. Zikra'nın 80 küsür günü kalmış. Ya ev zaten sıkıntılı oğlum. Elektrik sisteminde sıkıntı var. Su giderleri tıkalı. Anam ağlıyor da. Önemli değil onlar yani. Kova taşıyoruz işte. Kovaya damlıyor. Serverdeki evler ne oldu abi? Yeni evler var. Hadi Gartic hadi insanlar bekliyor. Hadi gidelim. Konuşuruz ya oğlum. EİGHTBORN için güzel bir anlatım yaparız zaten. Yağmur karşıtı sigara içiyoruz yine. Bir bakalım.